Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz unlu irmik helvası hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayalım. Ben şerbetimi soğuk su ile hazırlıyorum. 3,5 su bardağı soğuk suyun içerisine 1,5 su bardağı toz şekerini ilave ettim. Ve şeker eriyinceye kadar birkaç dakika güzelce karıştırıp bir kenarda beklettim. Tencerenin içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağını aldım. Ben tereyağı kullandım. Siz dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yağ eriyince içerisine 1 su bardağı irmik, 1 çay bardağı un ekledim. Ve rengi dönene kadar kısık ateşte yaklaşık 10-15 dakika kadar sürekli bu şekilde karıştırarak güzelce kavurdum. Hem yapımı kolay hem de çok lezzetli bir tarif. Kesinlikle bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. İyice kavruldu. Gördüğünüz gibi rengi tamamen döndü. Ocağın altını tamamen kıstım ve bir kenarından yavaş yavaş şerbetini döktüm. Ardından ocağın altını açıp hızlı bir şekilde karıştırarak koyulaşmasını sağladım. Birkaç dakika, yaklaşık 3-4 dakika daha helvamı kaynattım. Gördüğünüz gibi kıvam aldı. Helvamız macun gibi bir kıvamı olacak arkadaşlar. Kuru bir helva değil. Ocaktan aldım. Şöyle bir 5-6 dakika kadar beklettim arkadaşlar. Ardından servis tabaklarına aldım. Bakın kıvamı bu şekilde. İnanın çok güzel oluyor. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz.
Ben hemen şöyle tabağı ters çevirip ortasına bir çukur yaptım. Şöyle hemen üzerine birkaç tane de ceviz serpiştirip servis ettim. İnanın çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bu pratik ve lezzetli tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız tariflerimi anında izlemiş olursunuz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.